Yeniden yurda dönüş yapalım ama Irak üzerinden gelelim. Böyle Kuzey Irak'tan doğru Türkiye'ye doğru gelelim. Kuzey Irak petrolünün Türkiye'ye taşınması ve bunun üzerinden elde edilen gelirin BOTAŞ'a aktarılması gerekirken 1,5 milyar doların buharlaştığı yönündeki kendi deyimiyle Yüce Divan dosyasını gündeme getirmişti. Deniz Yavuzyılmaz, CHP'li. Deniz Yavuzyılmaz bugün Tele1 ekranlarında İnan Demirel'in konuğuydu. Paranın nasıl buharlaştığını anlattı. Öyle ya, 1,5 milyar dolar nasıl buharlaşır ki? Bakalım nasıl buharlaşmış.
Bu elimde görmüş olduğunuz uluslararası takim mahkemesinin nihai kararıyla durum aslında açıklığa kavuşmuş oldu.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı ve Zonguldak Milletvekili Deniz Yavuzyılmaz, Türkiye ile Irak arasında 50 yıldır süren petrol boru hattı anlaşmasında ciddi usulsüzlükler yaşandığını söyledi.
Türkiye AK Parti'nin Irak petrollerini Irak merkezi hükümetinden izin almaksızın, hatta uyarılarına kulak asmayarak Irak bölgesel Kürt yönetimiyle omuz omuza verip burada Irak halkının tümüne ait olan petrolü taşıması sebebiyle yediği ceza. Burada da Türkiye'ye kesilen ceza 1 milyar 997 milyon dolar.
İddiaya göre Türkiye-Irak boru hattında milyarlarca dolarlık taşıma ücreti buharlaştı. 2014 ile 2018 arasında Irak Kürt yönetiminin ödediği taşıma ücretleri Jersey Adası'nda kurulan Turkish Energy Company yani TEK'e aktarıldı. Paranın bir kısmı BOTAŞ'a aktarıldı ama 1 milyar doları aşan tutar ortadan kayboldu. Deniz Yavuzyılmaz konunun detaylarını Tele1 ekranlarında anlattı.
Normalde bu ticareti yapması gereken BOTAŞ, ancak para BOTAŞ'a gönderilmiyor. Para bir vergi cenneti adası olarak da bilinen, paranın gidip de daha sonra izinin kaybettirildiği Jersey adasına gönderiliyor. BOTAŞ'a bağlı başka bir şirkete bağlı başka bir şirket kuruyor. Yani paranın izini sürmek neredeyse imkansız hale geliyor.
Deniz Yavuzyılmaz, Irak petrol boru hattında yolsuzluk iddiaları ile ilgili Yüce Divan vurgusu yaptı.
Üzerinde konuştuğumuz konu Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Tayyip Erdoğan'ın bir Yüce Divan dosyasının konusudur. Yüce Divan konusuyla ilgili hem Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı hem de bu konuyla ilgili çeşitli AK Partili yetkililerin yargılandığını gördüğümüz ilk dava bu dava olacak.